Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi 3-0 öndeyiz. Ben oraları göstermedim size çünkü daha maç başlamadı ki. Yeni başlıyor. Bunlar ortalarda kendi birbirleriyle savaştılar. Ben şimdi burada bu makaslı kızla savaşacağım. Bunun adı neydi ya? Bu makaslı çok güçlü ha. Bu makaslı var ya, çok tehlikeli yani. Ben gerçekten bunun gücünü biliyorum yani. Öğrendim. Hatta bunu öğrenmek isterim. Çok güçlü bir savaşçı bu. Evet şimdi baksanıza onun canıyla benim canım aynı yani şu andaki. Ben Trundle'ım yani. Troll gücü var ben. Bak hatta kesti beni. Kesti mi lan? Vallahi kesti. <laughs> Kesti beni ya. Çok güçlü arkadaşlar ya. Evet ben öldüm. Yeniden doğdum. Geliyorum. Beni kesti makaslı. Gwen'di galiba adı. Gwen. Gwen'i, makaslıyı şimdi bir halledeceğim inşallah. Halletmek istiyorum yani. 3-1 oldu durum. <clears throat> Şunları bir halledeyim. Aa, oradan çıktı. Vay çakal vay. Seni uyanık seni. Gitmemiş geri. Tamam ulan sen kendin kaşındın yavrucuğum. Gel. Aha canımı aldı. Ne kadar aldı bu benim canımı. Keseceğim lan seni. Tırstım ya bundan. Neyse biraz bunlara vurarak canımı doldurayım. Bu Trundle'ın böyle bir özelliği var. Can kasma. Bunun pasifinden gelen gücü bu. Şimdi onu yakalayacağım orada. Yakaladım lan seni. Aldım ha. İşte bu ya. Yani yoksa can kasmada gücüm olmasaydı alamazdım onu. Böyle bir karakter işte bu troll, Trundle. Evet arkadaşlar ben doğdum geliyorum. Tablo böyle. Aa, Gwen de azıcık canla gelmiş benim kulemi yıkacak. Bak şimdi ben ne yapacağım? Arkadan dolanacağım. Onun haberi bile olmadan ah geri kaçtı. Ah kaçmadı. Onu şimdi arkadan dolanarak sıkıştıracağım. Kaçma şansı bırakmayacağım. Bu benim planım. Şimdi bu planı uygulayacağım. Dönüyorum. Bir U yapıyorum. U. Heh. Şimdi ne yapacaksın? Hadi bakalım. Aa, o da oraya kaçıyor. Vay uyanık vay. Seni gidi. Aa, kaçarsın. Gel bakalım. Al. Al sana. Ha. Aldım onu. Kule sağ olsun yardım etti arkadaşlar. 2 kile çıktım. Makaslıyı hallettik. Evet arkadaşlar makaslının kulesine doğru. Aha geldi. Geldi. Biraz buradan topladım bir şeyler. Canımı da bayağı doldurdum. Şu tarafa doğru bir gideyim diyorum. Bakalım burada ne var ne yok. Belki de can doldurma şeyi vardır. Şunu bir şurada var. Can doldurma şeyi var. İyi oldu. Bununla bir canımı doldurayım. Geliyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Kaçamazsın. Gel. Önünü kestim. Evet. Önünü kestim. O yalnız çok sağlam vuruyor bu ya. Ama ben de sağlam vuruyorum. Ben daha sağlam vuruyorum. Aa öldüm. Aa ölmedim. O öldü. <laughs> Ben de ölüyordum ha. İyi oldu. Yalnız 15'e 4 öndeyiz ha arkadaşlar. 3 kere aldım bu güveni. Şimdi canımı doldurabilirsem bunlarla canımı doldururum. Önüme bakarım. Oyuna devam ederim.
3 kere aldım, bir kere öldüm. Evet, şimdi şöyle ki şuradan böyle bir tur atıp bir şeyler var mı diye bakayım. Heh, Gwen de orada. Tamam, şimdi ben bu Gwen'i yine U yaparak yakalar mıyım? Şöyle arkasından dolanarak heh, yakaladım lan seni. Ha, gel bakayım. Yine alacağım lan seni. 8'e 8. İkimiz de aynı seviyedeyiz ama bu sefer bitti onun işi. Yine bitti. Evet, güzel oldu. 4. Aha, arkadaşı geldi. Bu da beni mi alacak lan? Ölmeyeyim lan. Aha, kule vur ona. Kule vur. Kule vur lan. Hadi be. Aa, alamadım ya. Kule vursaydı çok iyi olacaktı. Neyse, 4 kille oynuyoruz. Evet arkadaşlar, canım full'e yakın. Bu Gwen'in canı az ama kendisini cengaver zannediyor. Bu canla gelmiş burada mücadele ediyor bak. Bu canla kendini... Benim canım da azaldı lan birden. Nasıl azalttı o canımı öyle? Canımı nasıl azaltıyor bu? Ne kadar güçlü vuruşları var bunun. Ne yapıyor? Makaslıyor mu? Ne yapıyor ya? Tırstım ha ben bundan. Vallahi korkarak gidiyorum ha. Gel lan buraya. Alacağım lan seni. Aa, ölmüyor. Öldü. Neyse, zar zor aldım. Şunlarla can kasayım bari. Heh. Bunlara vurdukça canım doluyor. Evet, şimdi de ilerliyorum. Buraya bir göz. Şimdi şurada minyonlar var. Canımı da doldururum. Ufak ufak bunları kese kese ilerlerim. Bu arada 25'e 10 öndeyiz. Biri geliyor. Gel lan buraya, gel. Gel. Gel gel. Aha, arkadaş da geldi. Onu alırız. Aldık. Bana asist yazdı ama olsun. Tamam, güzel. Gwen aşağıda. Şu anda Gwen'e mi kuleye mi? Kuleye daha mantıklı ya. Kuleyi bir önce aradan çıkarayım ben. Gwen'e bak, ben kuleye vururken o da bana vuruyor. Ulan önce kule. Heh. Kule gitti. Şimdi ben canımı doldururum. Seninle dolduracağım lan canımı. Gwen. Gwen. Yavrucuğum çek o makasını lan. <laughs> Gwen gitti. 6 kilo oldum arkadaşlar. Evet, kule de gitti. Buradan devam edeyim bari. Yıka yıka ilerleyip oyunu bitireyim ya. Trollün gücü. Bu bir troll. Bu bir şey. Trundle. Trundle trolü. Evet. Şimdi buradan içeri girer miyim? Biraz zor ama şuradan dışarı çıksa onu keseceğim onu. Ben de yakaladım. Bir iki tane vurdum. Önünü kestim. Lan. Gel gel. Buraya gel. Buraya. Ah be, kule vuruyor ya. Kule olmasaydı onu keseceydim. Geliyor peşime. Aha attı, o beni kesecek. Şimdi ölüyorum. Aman ölmeyeyim. Gelme lan. <laughs> Şansımı Ah be. Mana bitmeseydi alacaktım ha. Şansımı denedim ama olmadı. Evet arkadaşlar, bu makaslı yine girmiş buraya. Bakalım ne olacak. Şöyle bir tur. Evet, boşa çıkardım. Yakaladım. Önünü kestim.
O da beni kesti. Ne olacak? Onun canı daha az. Şans benden yana. Yani ben daha şanslıyım ama canımı o çok sağlam azaltıyor ama bitti ya. Kesmem lazım. Gel lan buraya. Artık kaçma ha. Aldım ya. Zar zor da olsa 7 kile çıktım arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan yine girmeyi deniyorum. Yıkacağım ya. Bu kuleyi de yıkacağım. Önce şu minyonları halledeyim. Ondan sonra bu kuleyi de yıkacağım. İçeri gireceğim. Planım bu. Hızlı hızlı vur vur vur. Ha gene geldi bak makasla. Kesemedim önünü. Kaçtı. Ne yapsam? Şimdi ha ah kule vuruyor ya. Kule vurmasa iyi olacak da. Burada bir planlama, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Şunlarla can doldurmaca. Bunu bir kesersem kesemedim, kestim. Neyse zar zor da olsa kestim. Bunu da keser miyim lan? Bak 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 vampire bak. Kan içiyor lan. Vampir seni, kancı vampir. Gel lan buraya, seni de keseceğim oğlum. Onu da kestim lan. Seriye bak. Bunu da keser miyim? <laughs> Bu biraz zor ama deneyeceğim ya. Hadi la. Aa ölüyor. Kesemedim, kaçtı mı? Ah o beni kesti ya. 10. kilimi alacaktım ha. 3'te 3 yapacaktım. Olmadı arkadaşlar. Neyse devam edelim bakalım. Evet bu Gwen oradan geliyor. Benim kulemi yıkacak. Vay seni gidi seni. Uyanık seni. Yık lan kulemi. Ben de seni keseceğim şimdi. Gel bakalım. Neredesin? He, oradan girdin. Tamam. Önünü kesemem ama arkandan kovalarım. Yakalarım. Yakalarım. Yakaladım. Kaçıyor. Aldım. Güzel. Onu hallettim. Aha biri daha çıktı aradan. Bu kim lan? CF. Garip bir yaratık. Bunu da keser miyim? Arkadaş kesecek onu. Kesemedi. Vuramadım. Vurdu ama ölmedi. Manam mı yok? Zamanım mı yok? Neyim yok? Dur lan, kesemedim ya. Ulan yakalayamıyorum. Kaçıyor. Aa kaçtı. <laughs> Ya arkadaş ne kadar şanssızım değil mi? Gel buraya. Gel lan buraya. Aa içeri girdi ya. Gördünüz mü? Şanssızlığı gördünüz mü? Yani tırmaladım ama olmadı ya. Neyse ne yapalım? 41'e 18 öndeyiz. Bu oyunu kazandık herhalde ya. Bu oyunda vermeyiz herhalde. Yine de belli olmaz. Duruma göre bakacağız. Evet, bitirmeye, bitirmeye, bitirmeye. Trundle buraya geliyor. Şimdi ışınlandım. İçeri gireceğiz. Bizimkiler giriyor. Ben de gireceğim. Arkadaşlar giriyoruz. Evet girdik. Yıkıyoruz. Yıktık. 9-5-5 gidiyorum. Yakalayın onu. Önünü kestim. Vurun lan. Acımayın. Ah. Çaldılar. 6 asist oldu. Tamam burayı da keselim. Güzel. Çok iyi. Hadi lan. Evet 9-5-6. Oyun bitti ya. Biz kazandık herhalde. Bir tabloya da bakalım maç sonunda.
Durumum ne yani? 9 kill aldım. Nasıl oynamışım? Kaç vuruş yapmışım falan. Kolayca yıktık. Olay bitti. Kazandık arkadaşlar. Şimdi de tabloya bakalım. Ondan sonra da vedalaşalım. Evet arkadaşlar, tabloda böyle 9 kilim var. 29.000 hasar vermişim. En yüksek hasar bende. Yalnız 13, 14, 10 killi arkadaşlar var. Tebrik ediyorum onları da. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.